Değerli adaylar, bu videoda Akdeniz Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Özel Yetenek Sınavı parkuru tanıtılmaktadır. Sınav ve parkur hakkında detaylı bilgiye ulaşmak için lütfen Özel Yetenek Sınavı kılavuzunu inceleyiniz. Akdeniz Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Özel Yetenek Sınavı Akdeniz Üniversitesi kampüsünde yer alan Mavi Spor Salonu'nda yapılmaktadır. İlk olarak sınav başlama noktasında belirlenen çizginin arkasında bekleyen aday, görevlinin başlayabilirsin işaretiyle iki fotoselin arasından geçerek parkura başlar. Buradaki önemli unsur adayın çizginin arkasında durmasıdır. Adayın çizginin üzerine basması halinde çıkış geçersizdir. Ayrıca adayın çizginin oldukça gerisinden parkura başlaması hata olarak nitelendirilir. Birinci istasyon: Jimnastik sırasından geçiş. Aday, jimnastik sırası üzerinden yürüyerek ya da koşarak geçer. Adayın jimnastik sırasının kenarlarında yer alan slalom çubuklarından destek alması ve tutunması durumunda istasyonun başına dönmesi ve hareketi tekrar etmesi gerekmektedir. Bununla birlikte adayın jimnastik sırasından erken atlaması durumunda da hareket tekrar edilmelidir. İkinci istasyon: Engel üstü top aktarma. Aday, otomobil lastiği içinde bulunan basketbol topunu belirlenen engel üzerinden atıp diğer tarafta tutar. Tuttuğu topu geri dönüp aldığı yere yerleştirmesi gerekir. Adayın engel üzerinden karşı tarafa attığı topu düşürmesi bir hata olarak kabul edilmez ancak adayın topu alıp aldığı yere yerleştirmesi zorunludur. Ayrıca adayın topu geri koyarken hedef içine atamaması durumunda hareketi tekrarlaması gerekmektedir. Üçüncü istasyon: Duvar pası. Aday, duvardan iki yüz yetmiş santimetre uzaklıkta ve otomobil lastiği içerisinde bulunan handbol topunu duvara iki kez atar ve tutar. Atış sırasında adayın çizginin gerisinde olması gerekmektedir. Adayın atışlarını tamamladıktan sonra topu aldığı yere yerleştirmesi zorunludur. Bu zorunluluğu yerine getirmeyen aday bir sonraki istasyona geçiş yapamaz.
Dördüncü istasyon, öne yuvarlanma. Aday bu istasyonda yere yerleştirilmiş jimnastik minderi üzerinde herhangi bir teknik aranmaksızın elleri ve sırtı mindere temas edecek şekilde olmak suretiyle takla benzeri öne yuvarlanma hareketi yapar. Yuvarlanma minder üzerinde ve öne doğru yapılmaz ise aday istasyonu terk eder. Bu zorunluluğu yerine getirmeyen aday sonraki istasyona geçemez. Beşinci istasyon, sağlık topu taşıma. Bu istasyon merkezde bulunan aynı renkteki topların kenar kasalardaki farklı renkteki toplarla değişimini gerektirir. Aday teste istediği toptan başlayıp her seferinde sadece bir top taşıyabilir. Taşınan topların kasa içinde kalması zorunludur. Bu test toplamda sekiz adet top taşınmasını içerir. Bu zorunluluğu yerine getirmeyen aday sonraki istasyona geçemez. Bununla birlikte adayın elinden çıkarttığı topu kasa içine atması zorunludur. Altıncı istasyon, çapraz geçiş. Bu istasyonda beş adet araba lastiği bulunmaktadır. Aday lastikler içerisinden çapraz geçişli istasyonu tamamlar. Bu zorunluluğu yerine getirmeyen aday sonraki istasyona geçemez. Adayın lastik atlaması durumunda istasyonu tekrarlaması gerekmektedir. Yedinci istasyon, sürat koşusu. Çapraz geçiş istasyonunu tamamlayan aday, belirlenmiş alan içerisinde yüksek hızla koşu ile ileride bulunan bitiriş çizgisini geçerek koordinasyon parkurunu tamamlar. Aday, koşu istikametinin bitişinde olan iki fotoselin arasından geçmelidir. Fotosellerin dışından geçen adayın parkuru bitirebilmesi için geri dönüp fotosellerin arasından mutlaka geçmesi gerekmektedir. Değerli adaylar, Akdeniz Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi olarak hepinize teşekkür ediyor ve başarılar diliyoruz.